Engin kapat.
Toplu fotoğraf.
Fotoğraf çeker gibi.
Oturmak şey yapanlar otursun.
Evet.
Çok gördük.
Yaklaşık 40 yıldır biz toplu olarak buradaki arkadaşlarla birlikte askerlik yaptık. Muş Malazgirt'te 180. Topçu Alayı'nda. Bizlere bir öncülük yapan çok güzel, kıymetli, değerli kardeşim Kadir Uluçay'ın öncülüğü adı altında her sene bir şehirde arkadaşlarımızla toplanıyoruz ve o şehri geziyoruz, tarihi yerlerini geziyoruz. Bugün de Allah nasip etti, Kayseri'ye geldik ve bizim için çok anlam taşıyan bu şehitlikte, burada şehitlerimize dua ettik. Çünkü bizler de birlik ve beraberliğimizi askerde Peygamber Ocağı diye bahsedilen yerde bizler görev yaptık ve hepimiz orada bir kader birliği, arkadaşlığı, dostluğu yad ettik. Bizim için ailelerimiz gibi birbirimize dayanışma, birbirimize görüşme, yaklaşık 40-45'e yakın bir arkadaş birlik ve beraberliği. Ama burada tabii ki her zaman tamamı gelemeyebiliyor. Bazen 30, bazen 35. Bugün de maksimum bir 27-28'e yakın arkadaşımız var. Burada hasta olanlarımız var, gelemeyenlerimiz var. Ama biz her sonuçta bir araya geliyoruz. 9 senedir bu birlik ve beraberliği her zaman beraber yad ediyoruz. Bununla birlikte aslında şöyle bir anım da var. Buraya gelmek için bazı zorluklar, şartlar olduğunda dahi ailelerimiz bile benim şahsıma kesinlikle oraya gitmelisin, oradaki arkadaşlarını görmelisin anlamında ailemden, çocuklarımdan bile böyle birlik ve beraberliğin çok kutsal olduğunu düşünüyorlar. Onun için birçok arkadaşlarımız çok büyük fedakarlık yaparak, herkesin zaman zaman gerek maddi gerek manevi sıkıntıları olsa dahi Hepsini bir şekilde bırakıp buraya geliyoruz. Onun için buraya geldiğimiz zaman buradaki arkadaşlarımızın hepimizin kader birliği, aynı yemeği yemiş, aynı komutanın himayesinde aynı nöbetleri tutmuş, kader birliği yapmış, zaman zaman komutanlardan azar işitmiş ama hepsini bugün en güzel şekliyle yad ediyoruz.
5 sene sonra ilk defa geliyorum ben memleketime bu vesileyle. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu gelen arkadaşlar gerçekten çok büyük fedakarlıklar yapıyorlar. Öyle bir şey ki Antep'ten, yani Türkiye'nin her yerinden geliyorlar. 1000 kilometre yol yapanlar var, yurt dışından gelenler var, Belçika'dan gelenler var. 9 sene önce başlattık. Sadece 2 sene pandemide ara vermek zorunda kaldık. Onun dışında bu 7. buluşmamız. Ömrümüz yeterse de bunu devam ettirmek istiyoruz. Şimdiden planımızda seneye Afyon'da buluşmak var, Allah nasip ederse.